Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi ben tuvaletteyim gördüğünüz gibi ve size nasıl e, en doğru düzgün diş fırçalanır o taktiği göstermek istiyorum. <laughs> İlk öncelikle diş fırçamızı güzelce yıkadık. E, sıcak suyla bu arada, çünkü mikropların gitmesi lazım. <laughs> Bengü'yle konuşuyorum şu an, hastasın diyor bana. Sonra diş macunlarını asla şuradan, yani şuradan değil de öncelikle hep öyle yapmışım bu arada. Aşağıdan yukarıya doğru çıkarıyoruz. Tasarruftur bu. Böyle koyduk. Böyle görünecek. Bu arada diş fırçamı niye kırmızı tercih ettiğimi de söylemek istiyorum. Ee, kırmızı enerji verir <laughs> arkadaşlar. O yüzden. Sonra bu diş fırçamızı güzelce sıcak suya tekrardan tutuyoruz. Sonra bir buçuk kaç dakika diş fırçalarsınız bilmiyorum ama bir buçuk iki dakika falan güzel güzel hareketlerle diş fırçalamanız gerekli. Bengücüm, e, aynı videoyu senden de beklemekteyim. Şimdi ben bu videoyu kapatıyorum. Çok uzadı çünkü. Ya da sen diş fırça, diş fırçalama taktiği değil de yüz yıkama taktiği verebilirsiniz güzel verebilirsiniz ama. Verebilirsin güzel takipçilerimize. Şimdi ben kapıyorum. Bengü'nün videosuyla benim videomu da izleyin lütfen. <laughs> Tam psycho oldum bu arada. Hadi ben kapadım.